17 Kasım ve 23 Kasım haftası çok özel bir hafta. Kasım ayının karmik bir ay olduğundan bahsetmiştik. Bu hafta 17 Kasım özellikle öğlen 12.24 ayın Spika ile kavuşumu var. 20 Kasım'da bir yeni ay deneyimleyeceğiz. Tam bu yeni ay deneyimlediğimiz zaman diliminde de Güneş Merkür'le kavuşumda. Tabii ki karşıtlıklar da var. İşte Merkür'ün Uranüs karşıtlığı aslında ani olayların, ani fikirlerin, beklemediğiniz haberlerin, beklemediğiniz iletişimle ilgili olasılıklarında gerçekleşeceği bir zaman dilimi. Merkür Retro ama Merkür Retro'ya rağmen şahane bir zaman dilimi, çünkü Jüpiter'in Güneş'te 120'liği bizim üçgen dediğimiz bir açı söz konusu. Bir yandan da Satürn'ün açısı şahane. Bu hafta sözlerinize, dileklerinize, lütfen dileklerinize, aklınızdan geçenlere dikkat edin. Söylediğiniz kelimeleri özenli seçin. Bu hafta böyle çok büyük olumsuz cümleler sizi aşağıya çeker. Lütfen kimseyle ilgili ne böyle dedikodular, ne yargılar yapmayın. Konuştuğunuza dikkat edin sevgili arkadaşlar. Bana da yazanlar var. Lütfen olumsuz söylemlerde bulunmayın. Her şey değişebilir. Her şey. Bir anda, bir anda görüyorsunuz bir depremle kişilerin hayatları, birçok hayatlar değişebiliyor. Bir kazayla olumsuz hayatlar oluşabiliyor. Ama hayatınızda lütfen gerçekleşen güzel olayları da düşünün. Size mutluluk veren anları düşünün. Her şey değişebilir. Bu dünyada olmanızın bir anlamı var. Lütfen olumsuz düşünmeyin bu hafta. Olumsuz konuşmayın. Karma yaratmayın. Bu hafta harcanacak bir hafta değil. Ağzınızdan çıkanların sistem tarafından görünüp izlenecek ve karşılığının verileceği bir hafta. Olumlu düşünün. Her şey mümkün, her şey olabilir. Birçok olumsuzluklar yaşıyor olabilirsiniz ama yeniden var olmalar var. Evlilikler var, aşklar var, çocuklar var, kariyer alanınızda beklemediğiniz alanlar, hayatınızla ilgili olumlu olan alanları lütfen düşünün. Çünkü 17 Kasım'la başlayan olumlu hafta pazar gününe kadar yayılacak.
Yeni aya kadar bu Güneş'in Akrep Burcu yolculuğu, Jüpiter'le açısı şahane. Size olumlu etkileri getirecektir. Jüpiter retrodayken lütfen bu değişim, bu dönüşümü kendinizle beraber halledin. Çünkü Jüpiter yengeç, bir kök, atalar, karmik oluşumlar retrodayken şu an hayatınızda neleri sizin için sorun, nelerle uğraşıyorsunuz? Bunu başkalarıyla değil kendinizle halledin. Bir dönün içeriye. Yani öfke duvarları, öfkeyle şey yapmak, davranmak, orası hep bir gölgedir. Öfkeye kontrol edebildiğiniz takdirde ve öfkelendiğiniz kişilere, olaylara baktığınızda ağzınızdan çıkanların kişiyle değil ilahi sistemde yer bulduğunu görün. Yani kimselere dedikoduyla bu bonuslu haftayı dedikoduyla geçirmeyin. Öfke, beliren o ani olaylarda işte öfkenizi tutabildiğinizde belki de egonun, işte karanlık tarafın sınavları o. Bir tarafta sonrasında da pişman olan kişiler için hepimiz bir suçlar, hatalar işleyebiliriz. Ama belki de işte hapishanelerde değil mi? Allah vermesin, bir anlık öfkeyle yapılan olaylarla hayatlar değişebiliyor. Allah hepimizi korusun tabii ki kazalardan, olumsuz etkilerden. Ama görüyorsunuz bir uçak kazasıyla birçok ailenin kadersel olayları değişebiliyor. Askerlerimize de o görevli olan o kuvvetleri de Rabbim hepsine rahmet eylesin. Ama işte okullar, hedefler, hayaller aileler açısından çok zor bir süreç. Olumsuz olan taraf zaten siz istemeseniz de gerçekleşirken olumsuz tarafı besleyen tarafta olmayın. Kimseye sinirlenmeyin. Tabii ki insanız, hatalarımız var. Ama eğer af edip ya da kendinizi de affedip yaptığınız yanlışlarda vicdan rahatsızsa işte siz o eşiktesinizdir. Sınavlar geliyordur. İşte Allah'ın özü, yaratıcının özü içtedir. O sesi duyduğunuz sürece değişim her an kapıda. Ama gün gelip karanlık tarafı seçtiğiniz takdirde artık o kapıda o yaratıcının vicdan dediğimiz, sizi rahatsız eden, uykusuz gecelerde sizi rahatsız eden belki o özel duyguda zamanla kaybolabilir. Onun için iyiliği seçmek, af dilemek, Allah'tan bir hata mı yaptık, yanlışlık mı yaptık? Lütfen yani birini mi dövdünüz, birinin hakkı mı, birinin yanlışlığı, gene Jüpiter yengeçte ve retrodayken bu şansı da arınma ve temizlenme adına kullanın.
Ama çok güzel bir ruhsunuz, iyiliklerde yarıştınız, güzel adımlar attınız. Bu hafta ödülleri de bekleyin. Bu hafta isteklerinize, dileklerinize, ağzınızdan çıkanlara lütfen dikkat edin sevgili arkadaşlar. Çok özel, karmik bir ay, karmik bir hafta. Haftaya zaten şahane başlıyoruz Merkür Retro'ya rağmen. 20 Kasım'daki bir yeni ay Güneş Merkür, Merkür artık Güneş'in kalbine yerleşmiş. Çok güzel oluşumları da getirecektir. 22'sinde zaten artık Güneş'in Yay burcu yolculuğu devam ederken ama burada yine Venüs'ün Jüpiter'le açısı olumlu açıda seyredecek ve bu 22'sindeki Yay yolculuğunda Juno'nun, Mars'ın etkisi de çok önemli. Karşılaşmalar, aşklar, belki hayatınıza girecek önemli karmik kişiler. Bu hafta kimler var hayatınızda? Kimler şu an çevrenizde? Kimlerle olumlu ya da olumsuz noktalarda bir mücadele var? Buralar kilit. Jüpiter retro çözün. Merkür retro yanlış bir iletişimse çözün. Yani kötülüğe ya da işte beddua, ah, kınama, dedikodu, lütfen bu hafta sözlerinize dikkat edin. Zihninizden geçirdiklerinize dikkat edin. Bir tarafa böyle kin, intikam duygularının olduğu değil. Burayı nasıl aşabilirim? Buradan almam gereken nedir? Ya bu olduysa yoluma nasıl devam edebilirim? Lütfen olumlu taraftan düşünün. Bana yazanlar da oluyor, olmuş da. Ama her şey değişebilir. Her şey, her şey değişebilir. Hayatınızda çok güzel olaylar yaşamadınız mı? Ani beklenmedik olaylar yine gerçekleşebilir. Olmadı mı Rabbim yine verebilir. Yeter ki siz o kapıda olun. Hani diyor ya Mevlana Mesnevisinde, köpekler için ey kul diyor, bir köpek gibi olamadım mı? Öyle köpek ve hayvan besleyenler bilir. Bir parça ekmek verdiğinizde ona sadakatle o kapıdadır. Kapıya koyduğum bir parça yemek o hayvanı her gün oraya getirir. Çünkü bilir ki bu kapı bana karşılıksız bir parça ekmek verdi ki biz hayvanseverler bunları zaten deneyimliyoruz. Onun için o kapıda her gün üzerinize güneşi doğuran Allah'ın varlığı, size her gün o suyu, o yiyecekleri veren Tanrı'nın, Allah'ın varlığı ve size karşılıksız ibadet etseniz de etmeseniz de, ona belki isyan etseniz de yine sizin üzerinize her gün güneşi doğduran, bir yandan hayatınızda zorluklar çekerken ama bir yandan yine de sizi sevdiren ve bunları karşılıksız yapan bu ilahi sistemin yolunda lütfen Sizler de tevekkülle <clears throat> yol alarak bu haftayı değerlendirin. Olumluyu seçen, olumlu düşünen, iyilik sergileyenlerden olun. Umarım ki bu Jüpiter Retro'da, <clears throat> bu Merkür Retro'da neleri halletmeniz gerekiyorsa bunları keşfeden, içinize döndüğünüz ve bu konuda da adımlar atanlardan olalım. Hep beraber karmik yolumuz aydınlansın bu hafta sevgili dostlar.